Görüntüler MOBESE kameralarından. İstanbul Boğaziçi Köprüsü Anadolu Avrupa yakası girişi. Tankların namlusu vatandaşa dönmüş, ateş açılıyor.
Kimse görevini terk etmeyecek, silahını vermeyecek, bulunduğu yeri terk etmeyecek. Benim talimatıma göre hareket edecek, kanunlar çerçevesinde hareket edecek herkes. Tamam.
Kalabalığın arasında İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan da var. Zaten telsiz konuşmalarına yansıyan ses de ona ait. Polislere talimat veriyor.
Sokaklarda tankın üzerinden askeri indirdiler. Biz birazdan birkaç kere operasyon yapacağız. Bakın, tekrar tekrar söylüyorum. Hiç kimsenin burnu kanamaması için söylüyorum.
Darbe girişimine tepki gösterenler barikata doğru yürüyüş halinde. En önde bir vatandaş elleri havada askerlere yaklaşıyor. Açılan ateş sonucu yere düşüyor.
Merkez emirleri takip ettim efendim. Sayın Yirmoğlu'nun emirleri doğrultusunda hareket ediyoruz.
Polisler olaylara müdahale için yolda. Ancak o sırada köprüde vatandaşlar ve darbeciler karşı karşıya. Kalabalığın yürüyüşü devam ediyor. Grubun arasında motosikletliler de var. Büyük bir Türk bayrağı açılıyor ve kalabalığa tekrar ateş açılıyor. Motosikletlinin biri kaçıyor, diğeri vurulup düşüyor. Yaralılar yerlerde.
Bütün ilçe müdürleri, özellikle sıkıntılı olan yerlerdeki ilçe müdürleri, Kuleli Askeri Lisesi'nin olduğu yer başta olmak üzere.
Bu da bir başka açı. Kalabalık barikata yaklaşıyor ve bazı vatandaşlar vurulup yere düşüyor. Bazıları kaçmayı başarıyor. Kurşunların hedefi olanlar yerden kalkıp kaçamıyor. Diğer yandan polisler İstanbul'un dört bir yanında duruma müdahale etmeye çalışıyor.
Az önce megafonla bu kişileri ikaz edin. Bu işin emir komuta içinde olmadığını, Genelkurmay'ın bu işin içinde olmadığını, ordu komutanının veya diğer komutanların bu işin içinde olmadığını anons edin. Yapılan işin kalkışma olduğunu anons edin. Oradaki düzgün, aklı başında insanlar dönecektir.
Müdürüm, anlaşıldı, gereğini
Hainliğin.